Bir makara rica edebilir miyim?
Çocuklar hanımefendi. Aa, sen nereden çıktın ya?
Canım makara istedi.
Ev kalmadı ama.
Sağlık olsun, seni görmüş oldum. Nerelerdesin ya? Görüşemedik ne zamandır. Konuşamadık hiç. Dün de mesaj çektim, cevap vermedin.
Öyle oldu değil mi? Kusura bakma ya. Gençler, hadi hayırlı işler.
İyi akşamlar abi.
Hadi iyi akşamlar koçum.
Senin işin bitti mi?
Benim işim bitti. Sen eve mi gidiyorsun?
Evet. Ama yani gitmeden bir salep ısmarlayayım sana istersen.
Olur. Tabii. Eyvallah.
İyi akşamlar abi.
İşler nasıl?
İşler vallahi çok şükür iyi yani, yürüyor.
Aman nazar değmesin. Karaköy'de bir görsen herkesin elinde bir makara.
Evet biliyorum, çocuklar öyle söylediler. Caddede de öyleymiş. <laughs> Yani bu şeyler, insanlar gerçekten makaranın tadını çok beğendiler. Hatta bizim çocuklar şimdi üniversitelerle de anlaşma falan yapmışlar. Çiçek. Yani her kampüste bir tane stand kurulacakmış.
Duydum.
İnşallah.
Bugün büyük zincirlerle anlaşmalar da yapılmış. İmzalar atılmış. Güney şirkete geldiğinde havalarda uçuyordu.
Öyle ya, keçi sabah söylüyordu.
Öğlene doğru şampanyalar açıldı şirkette.
Hı.
Görüşemedik. Ne zamandır?
Evet. Öyle oldu.
Ali ile çıktık geçenlerde.
Biliyorum, söyledi.
Uzun uzun konuştuk.
Hı. Öyleymiş.
Ali mi anlattı?
Yani lafın arasında öyle bir şey söyledi ben. Sizin ne konuştuğunuzu bilmiyorum tam olarak.
Hı.
Hı hı. Ben sana bir şey anlattım mı Ali?
Ne gibi?
Bilmiyorum yani. Ya <laughs> Ali bu yani sonuçta ağzından ne çıkacağı tam olarak belli değil.
Yok, bir şey demedi.
Anladım. Ali de dün bizdeydi akşam. Biraz oturdu öyle bir iki kadeh bir şeyler parlattık.
Sonra da efkarlandınız, beni aradınız. Hı? Dün gece öyle bir zamanda aradın ki Kuzey. Öyle bir zamanda dinlettin ki o bağlamayı. Zamanlama müthişti.
Ben aramadım seni.
Nasıl?
Ali aramış. Bağlamayı senin aldığını öğrenince.
Ama numara senin numarandı.
Biliyorum. Benim numaramdı. Zaten benim telefonumdan aramış. Yani benden gizli dinletmiş. Ama ben de sonradan ayıktım yani sonra. Hatta kızdım da çocuğa, dedim ki yani kız yemekteydi. Niye rahatsızlık verdin dedim. İşte o da kendi çapında yani benim adıma sana teşekkür etmek istemiş. Hıyar.
Ya.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Cemre. Niye bana söylemedin baştan senin hediyen olduğunu?
Zeynep'le aranızı düzeltmek istedim.
Gerçekten bu yüzden mi?
Hı hı.
Evet yani. Evet. Yani ben de sonradan düşününce tabii öyle olduğunu anladım.
Saçmaladım işte. Uyduruk bir bağlama nasıl da problem oldu değil mi?
Yok. Problem olmadı. Yok. Yani o benim için çok önemli.
Ama Zeynep alsaydı daha önemli olacaktı. Ben de kaş yapayım derken göz çıkardım işte.
Yok öyle değil. Öyle değil. Ben şunu anladım bu hayattan. Yani bu hayatta olmazsa olmaz denilen bazı şeyler var. Keşke bir bağlama her şeyin çözümü olabilseydi. Yani keşke bütün imkansızlıkları, bütün engelleri ortadan kaldırabilseydi keşke. Ama olmuyor. Öyle. Bir şey bir kere olmazsa olmuyor. Bazı aşklar gibi. <laughs> İmkansız aşklar gibi. Kalpte kilit vurup saklaması bile günah belki. Ama arada o imkansızlıklar olmasa belki herkesten çok seveceksin yani belki birbirini. Belki de sen onu belki her şeyden çok sevmişsindir. Belki herkesten önce sevmişsindir yani. Ama zaman yani geçti mi geçiyor.
Eğer o gün, o saat, o dakika yoksa hiçbir zaman olmayacak demektir. Çünkü geriye dönmek imkansız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.